Size aşk, güven ve biraz da kaderle ilgili bir hikaye anlatayım. Sadi banyosunu yeni bitirmiş, kendini taptaze hissediyordu. Bu arada Zuhal de kestirmişti. Hani şu iki saatlik derin uykulardan uyandığında hangi gün olduğunu bilemediğin türden. Sonunda birlikte yemek yemek için oturdular. Sadi söze girdi, bu bana hiç doğru gelmiyor. Zuhal şaşkınlıkla baktı. Bekle, ne demek istiyorsun? Sadi derin bir nefes aldı. Bak, evlenmeden birlikte yaşamak bu bana hiç uymuyor. Evlenmemiz lazım. Zuhal iç çekti. Bu imkansız. Kimliğim bile yanımda değil. Eğer beni kaçıracağını bilseydim yanıma alırdım ve gidip evden alacak halim de yok. Sadi bir saniye düşündü. Peki o zaman bir hoca çağırırız ve burada dini nikah kıyarız. Başka yolu yok. Evlenmeden birlikte yaşamak doğru değil. Senin namusun benim için önemli. Zuhal başını salladı. Tamam, çağır hocayı ama önce biraz toparlanalım. Çok geçmeden hoca geldi, evliliklerini kutsadı ve işte böylece Sadi ile Zuhal evlendi. Sadece dini bir tören olsa bile. Birkaç gün sonra hava buz kesti. Sadi duşundan sonra hastalandı. Sıcak su onu yarı yolda bırakmıştı. Zuhal çok endişelendi. Yanından neredeyse hiç ayrılmadı. İlaçlarını, yemeğini yediğinden emin oldu ve hatta yanında kanepede uyudu. Sadi hepsini fark etti. Etkilenmişti. Belki de beklediğinden daha fazla. Nihayet iyileştiğinde Zuhal ona yemeğini getirdi. Sadi ona daha önce hiç bakmadığı bir şekilde baktı. Zuhal, dedi, kolunu nazikçe tutarak. Kimse benim iyileşmem için bu kadar çabalamadı. Hayatını çok zorlaştırdım ama sen yine de bana baktın. Teşekkür ederim. Gözleri buluştu. Bir kıvılcım vardı, gerçek ve inkar edilemez. Ve o anda her şey değişti.